In twenty seventy-seven, what makes someone a criminal? Getting caught.
Christian.
We in the wrong spot.
Yo, this is the wrong restaurant right here.
Wrong food. Yo, Jimmy, wait.
Yo, Jimmy, it's the wrong restaurant, man. Jimmy, it's the wrong restaurant, man.
Let's go.
Oy.
Oğlum mimler o kadar hızlı geçiyor ki ne olduğunu kaçırıyorum. Diğeri geliyor direkt.
Artı bir.
Bu arada İsmet'e yazsanıza. Kaan. Ee, Yaklaşık bir on dakika içerisinde malum oyunda buluşalım.
Ha, okay.
Is that all?
All right. Hey Oscar, this french fries for you. Oh, get him, hurry up, hurry up.
Hayır hayır, Gartic değil arkadaşlar.
Gartic Call of Duty.
Yeni sezon başladı Valorant'ta. Bu gece birdeydi.
Aynen.
Arkadaşlar Gartic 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 değil değil.
Başlamadı bu arada.
Gartic değil.
Başlamadı kanka.
Gartic değil değil Gartic.
Gartic değil Ahmet.
Sakin abi, tamam abi.
Beklemiyordum.
You're not meant to be able to jump.
Ne güzel koştu lan.
Ya yapma, hayır.
Oha çok iyi oldu lan, eskisinden iyi oldu.
Aptal.
Anlamadım mesela az öncekini.
İkiz kuleler. İkisi de.
We just got a letter. Wonder who it's from. Looks like it's the bank. I'm losing my house.
Let's go.
Negus.
Negus?
Um, what is the definition?
A king.
Abi şarkıya deliriyorum ama.
Bu şarkıyla olan her garip video çok komik oluyor bu arada.
Çok güzel ya.
Yo, what's up bro? Off. And leave me to my lotions. Up the floor just cracked. I believe I might fall.
Oha.
Müzik çok iyi.
Hayır ya.
Ne?
Aa, ha.
Bunu da izledik.
Ya.
Ben Valorant'ım.
Hoş geldin.
Ben Valorant'ım.
Patatesler de.
Patatesler de havuç gibiymiş o. Ev yemeğini özledim.
Neydi o? Ay.
Ne oluyor oğlum?
Çok güzel şarkı.
Do it again.
Different in it.
I put a bit of
one thousand one, one thousand two, one thousand three.
The world. My final message. Goodbye.
Wait.
No, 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 no.
Yine val yine Minecraft şakası, yine anlamıyorum ya.
No, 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 no!
Attention. Transport singularity interlock.
Excuse me, but I've got something to tell you first.
Oha.
Thank you for ruining my life.
Ashley!
What did you do?
Everybody's always blaming me for everything.
Vay be, Trump eskiden de söylemiş söyleyeceğini.
Hiç komik değil bu arada.
My girlfriend hasn't talked to me in three fucking days because she's mad that I hooked up with her identical twin. They're identical twins. And I told her that. I'm like, babe, how am I supposed to tell the difference? And then she brings up the argument saying, oh, well, uh, he has a penis.
Hadi Valorant ya.
I was like, shut the fuck.
Bir dakika ya.
Hello.
Hi.
You like Star Wars?
No.
Oh, well, do you like the... What about The Mandalorian?
No.
Oh. Uh... Just give me one second. I'll be right back. Loser.
Oğlum nasıl lan?
Fake.
İlkan.
Ya pardon.
Yine mi inandın oğlum?
Tamam, beynim, beynim gitti.
Sen niye inanıyorsun böyle şeylere ya?
Oğlum sen
Vallahi.
Beynin var mıydı ki gitsin İlkan?
masumsun lan.
<laughs> Çok komik.
Come on, hurry up!
Çok güzel bir efekt bu ses ya.
Man, fuck you. I'll see you at work.
Bunu biliyor musun Efe?
Hayır bu arada. Onu anlamaya çalışıyorum.
G T A'da G T A'da bir sahne var işte bu sahne. Lamar geliyor böyle toksik toksik konuşuyor ya Franklin'e karşı.
Bu San Andreas mı?
Bu
Ne?
Yok G T A beş bu.
<laughs> ne?
Grafikleri niye böyle onun anlamında söylüyorum.
Dalga geçiyorsun değil mi?
Ee, o karakter soldaki karakter sonradan eklendi oraya. O değil normalde karakter.
O değil aynen sol.
Hayır, sağdakinin de grafikleri kötü gözüküyor ki şu anda, o yüzden diyorum.
Değiştirmişler. Ya oyun zaten iki bin...
Bu oyun zaten iki bin on üçte çıktı.
Ha.
Yani o yüzden.
Gerçi doğru.